Yavuzhan Asbaklı koşunun lideri, dış kulvardan Ağa Karaca geliyor. Ancak koşuyu üç numaralı Yavuzhan kazanırken
Dışarıdan Sergen de geliyor. Ortada Yavuzhan, dışarıdan Sergen geliyor. İçeride Caş. Yavuzhan hakim olmaya çalışıyor. Potayı da Yavuzhan buluyor.
Yavuzhan, hayatında hiç at yarışı izlememiş, sokakta yürüyen sıradan birine bile sorduğunuzda ismini bileceği, yarışseverlerin ise asla unutmayacağı gerçek bir şampiyondur. bir Nisan bin dokuz yüz doksan bir'de Arnavutluk'ta ilk kez çok partili seçime gidiliyor ve seçimleri Komünist Parti kazanıyordu. iki Nisan bin dokuz yüz doksan bir'de Türk Hava Yolu işçileri greve giderken ülkedeki tüm uçuşlar duruyor, borsa ve piyasalar altüst oluyordu. üç Nisan bin dokuz yüz doksan bir'de Saddam Hüseyin rejiminden kaçan iki yüz bin Iraklı Türkiye sınırına dayanıyordu. Takvimler dört Nisan bin dokuz yüz doksan biri gösterdiğinde ise doksanlı yıllara damgasını vuracak, sonraki kırk sene boyunca bile unutulmayacak bir şampiyon dünyaya geliyordu. dört Nisan bin dokuz yüz doksan bir'de Koç burcu olarak doğan Yavuzhan, burcunun bütün özelliklerini taşıyor olup, asla pes etmeyen ve lider karakterli bir at olmuştur. Anadolu Tarım İşletmelerinde doğan Safkan, Gülerce Ekürisi tarafından satın alınarak Nurbiye Gülerce adına koşmuştur. Yavuzhan yarış hayatı boyunca toplam altmış sekiz kez start almış olup, bunlardan elli biri çim pistte, on yedisi de kum pisttedir. Çim pistteki elli bir koşuda otuz kez birinci, on dört kez ikinci, iki kez üçüncü ve bir kez de dördüncü olmuştur. Kum pistte ise on dört kez fotoyu önde geçerken iki kez de ikinci olmuştur. Çimdeki elli bir koşunun elli tanesini İstanbul'da, bir tanesini de Ankara'da koşmuştur. Kumda ise on beş kez İzmir'de koşan Safkan, iki kez de İstanbul'da koşmuştur. Çim pistteki otuz birinciliğin hepsini İstanbul'da ve dokuz farklı mesafede kazanmıştır. En çok yarış kazandığı mesafe on kez olmak üzere bin altı yüzdür. Kum pist birincilikleri ise altı farklı mesafede olup on üçü İzmir'de, biri de İstanbul'dadır. Kum pistte de en çok yarış kazandığı mesafe bin altı yüzdür. Çim pistte bir maiden, bir handikap, bir kısa vade kazanırken yirmi yedi tane de grup koşu kazanmıştır. Bu grup koşuların on üç tanesi grup bir statüsündedir. Kum pistte kazandığı on dört koşunun dört tanesi kısa vade olup on tanesi de grup koşulardır. Kazandığı on grup koşunun tamamı da grup üç statüsündedir. Kazandığı otuz yedi grup koşu zaferiyle tarihe geçen Yavuzhan'ın bu başarısının arkasında toplamda yedi farklı binici bulunmakta.
Yavuzhan'a yirmi altı kez binen Halis Karataş, bunların on beşinde fotoyu önde geçmeyi başardı. Tınay Adışen ve Kadir Altınöz Yavuzhan'a ikişer kez binip ikide iki yapan isimlerdi. Engin Yalçın ve Ertuğrul Cankılıç Yavuzhan'a on birer kez binerken, ikisi de sekizer kez galibiyet alıyordu. Yavuzhan Akın Özdeniz'le dört, Süleyman Aktı'yla beş kez seviniyordu. Peki Yavuzhan hangi rakibine kaç kez geçilmiş, hangi rakiplerini kaç kez geçmişti bir de bunu görelim.
Mister Boombastic, semi-fantastic. Touch me on my back, she says I'm Mister Ro, Romantic, clearly fantastic. Touch me on my back, she says I'm Mister Ro, Ro, smooth. Just like a silk, soft and cuddly, hug me up like a quilt. I'm your lyrical lover. No take me for no filth with my sexual physique. Shall know me well, Bill. Hold me, hold my well, well, can't you tell? I'm just like a turtle crawling out of my shell. Girl, you captivate my body, put me under a spell. With your couscous perfume, I love your sweet smell. You're the only young girl that can ring my bell. And I can take rejection, so tell me go to hell. I'm bombastic, semi-fantastic. Touch me now, my back, she says I'm Mister Ro, Romantic, semi-fantastic, das, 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 back, she says I'm Mister Boom, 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 Bombastic, semi-fantastic. Touch me now, my back, she says I'm Mister Ro, Ro, Romantic, semi-fantastic, das, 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 back, she says I'm Mister Boom, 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 Boom. Gee whiz, baby, please let me take you to